Selam arkadaşlar, Şok kataloğu Mart ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. Prada ikili dekoratif orta sehpa yetmiş dört doksan beş fiyatı var. Kütahya Porselen'den kırk sekiz parça dekorlu kare yemek takımı fiyatı ise yüz otuz dokuz doksan beş. Retro Nostaljik serisi mermer desenli emaye çaydanlık takımı yetmiş dokuz doksan beş fiyatı var. Has Cevher Germanium serisinden üç parça granit köşeli tepsi seti fiyatı ise otuz iki doksan beş. H P'den Pavilion serisi gaming laptop fiyatı ise beş bin lira. dört bin iki yüz mililitrelik salata kurutucu yirmi dört doksan beş fiyatı var. Renkli modern beş raflı kitaplık farklı renk seçenekleriyle yetmiş beş doksan beş her biri. Çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü seti farklı renkleriyle elli dört doksan beş fiyatı var. Arkadaşlar, bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazmanız gerekiyor. Luxell Tini Mini serisinden yirmi litrelik mini fırın bin watt gücünde, fiyatı ise yüz on dokuz lira. Bronz tabaklı üç boy üçlü mermer desenli saksı set fiyatı yirmi dört doksan beş. Keramika'dan Zümrüt kahve sunum seti sekiz parça iki kişilik bir set fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Dörtlü domates desenli cam kavanoz seti her biri bin mililitre set fiyatı on bir doksan beş. King Alaturka serisinden paslanmaz çelik Türk kahvesi makinesi otuz dört doksan beş fiyatı var. Metal ayaklı yuvarlak makaron puf kırk sekiz santimetre kırk beş santimetre ölçülerinde elli dört doksan beş fiyatı var. dört sepetli tekerlekli plastik sebzelik fiyatı ise on yedi doksan beş. Emsan Demre serisinden altı parça kombi sahan set Golden Pink renginde fiyatı ise yetmiş dokuz doksan beş. Goldmaster Titiz serisinden iki bin iki yüz wattlık elektrikli süpürge iki farklı rengiyle yüz yirmi dokuz lira fiyatı var. yirmi altı santimlik kare döküm ızgara tava fiyatı ise yetmiş dokuz doksan beş. Singer'den dikiş makinesi dört yüz lira fiyatı var. Dekor telli patates soğan sepeti yirmi dokuz santim yirmi bir santim ölçülerinde, içerisinde kumaş haznesi var, fiyatı ise yirmi bir doksan beş. Üçlü seramik kuş desenli salon seti fiyatı ise yirmi beş doksan beş. Mikado'dan iki yıl garantili nostaljik klasik radyo, Bluetooth özelliği var, kırk dokuz doksan beş fiyatı var. Ekoseli fırın eldiveni ve tutacak seti set fiyatı dokuz doksan beş. Gurmeden iki bin iki yüz wattlık kıyma ve salça makinesi fiyatı ise yüz dokuz lira.
Çiçek desenli ahşap ayaklı tekli koltuk seksen iki doksan beş fiyatı var. üç katlı borosilikat cam servis sunumluk on dokuz doksan beş her biri. Katlanabilir bahçe balkon cam bistro yemek masası fiyatı ise altmış beş doksan beş. Arkadaşlar çok küçük bir ricam var. Lütfen ama lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazın. Tulu Porselen'den çiçek desenli yirmi dört parça yemek takımı fiyatı ise yüz dokuz doksan beş. Akel'den bin beş yüz elli wattlık katmer ve gözleme sacı fiyatı ise yüz lira. Katlanabilir çelik sepet örgü pratik süzgeç yedi doksan beş fiyatı var. Hasır rattan kapaklı yuvarlak depolama kutusu on iki doksan beş fiyatı var. Hanedan serisi altı parça meşrubat bardağı takımı fiyatı ise yirmi iki doksan beş. Bambu kapaklı dörtlü cam saklama kabı seti on yedi doksan beş set fiyatı. Zarif bakır renk ayaklı beyaz küre saksı fiyatı ise otuz dört doksan beş. Standlı dört parça yağlık sirkelik tuzluk biberlik seti set fiyatı on dokuz doksan beş. Rakle'den on iki parça altı kişilik altın çay seti fiyatı ise otuz dört doksan beş. Dijital baskılı ikili banyo paspas seti yirmi altı doksan beş set fiyatı. Nehir Titanyum serisinden standlı üçlü cezve takımı otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Blue Flamingo'dan mermer desenli gaz lambası el yapımı üfleme camdan yirmi üç doksan beş fiyatı var. Hazneli takı ağacı küpe kolye yüzük organizeri fiyatı ise yirmi beş doksan beş. Pompon kenarlı silindir dekoratif yastık on doksan beş fiyatı var. Kulplu borosilikat cam kase on iki santim çapında altı doksan beş fiyatı var. Metal tekerlekli orta sehpa seksen beş santim elli beş santim ölçülerinde fiyatı ise yetmiş yedi doksan beş. İki çekmeceli ahşap ayaklı modern T V sehpası fiyatı ise seksen iki doksan beş. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yazın. Üçlü cam banyo aksesuar seti on dört doksan beş fiyatı var. Rakle'den yirmi parça altı kişilik tepsili çay seti fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Keramika Kerart serisinden yirmi dört parça altı kişilik leopar desenli yemek takımı fiyatı ise yüz lira. İkili kırlent kılıfı seti farklı desen seçenekleriyle set fiyatı on iki doksan beş. Dijital baskılı P V C kumaştan duş perdesi farklı desenlerde yirmi iki doksan beş fiyatı var. Kütahya Porselen Adora serisinden on iki parça kahve takımı fiyatı ise altmış dokuz doksan beş. Bambu kapaklı standlı üçlü saklama kabı seti fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Ahşap ayaklı silinebilir kumaştan puf kırk santime kırk santim ölçülerinde fiyatı ise kırk dokuz doksan beş.
üç çekmeceli kapaklı takı dolabı, fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Keramikadan katlı kurabiyelik gümüş kulbu var, fiyatı ise yirmi bir doksan beş. Farklı renk ve model seçenekleriyle cam sıvı sabunluk çeşitleri, adet fiyatı dokuz doksan beş. Kulplu desenli kumaş yuvarlak hasır ekmek sepeti on doksan beş fiyatı var. Kelebek figürlü on yedi santimlik ahşap çerçeve, fiyatı ise beş doksan beş. Menekşe yelpaze kapaklı aynalı şekerlik ve sunumluk, fiyatı ise on beş doksan beş. Has Cevher Armada serisinden aile boyu çaydanlık bir litrelik demli iki litrelik suluğu var, fiyatı ise altmış dört doksan beş. Keramika Pembe Bulut serisinden standlı kupa seti altı adet kupa var, fiyatı ise otuz dört doksan beş. Üçlü siyah tabaklı sunumluk dekoratif obje, fiyatı ise yirmi yedi doksan beş. Evox'tan on iki parça altı kişilik çay seti farklı renk seçenekleriyle set fiyatı otuz üç doksan beş. Natural bambu iki bölmeli dik kaşıklık yirmi santim ölçülerinde dokuz doksan beş fiyatı var. Metal çerçeveli mutfak köşe rafı iki raflı bir ürün, fiyatı ise on üç doksan beş. Ahşap standlı her biri yüz elli C C'lik ikili ibrik yağlık sirkelik takımı set fiyatı on beş doksan beş. Ahşap ayaklı ferforje çiçeklik dekoratif bir ürün, fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Kabartma desenli üç ayaklı abajur yirmi yedi doksan beş fiyatı var. Kırık cam dekorlu altı parça lüks banyo seti, fiyatı ise kırk bir doksan beş. Bir masa dört sandalyeden oluşan mutfak masa seti iki yüz lira fiyatı var. Dijitsu'dan kırk iki inç yüz beş ekran Full H D uydu alıcılı T V iki yıl garantili bir ürün, A plus enerji sınıfında, fiyatı ise bin üç yüz lira. Şok Aktüel kataloğu Mart ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.